Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüzde problemleriyle karşınızdayım. Şimdi altta da diğer video editleniyor arkadaşlar. Şu an video depoluyorum. Siz muhtemelen bunu ayın sekizinde ya da dokuzunda izleyeceksiniz. Kanalı o şekilde yükleyeceğim. Bunları niye bahsettim? Çünkü e, altta tarihe dikkatiniz çekilmiş arkadaşlar, videoları depolamıyorum. Ya da geçen senenin videoları değil, güncel olarak çekiyoruz. E, şu an önümüzdeki on beş günlük e, gün içinde ben çok yoğun olacağım. O yüzden video çekemem diye tahmin ettiğim için şu an dedim videoları çekeyim. Bugün herhalde üçüncü mü dördüncü video çekişim. Bayağı yorucu. Yapacak bir şey yok ama. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Soruya şöyle odaklanalım. Yüzde problemlerinde belli bir mantık var. Onu öğreteceğim sizlere arkadaşlar. Bazen işte hocam kar olduğu zaman hani işte karı hesaplayıp ondan sonra fiyatın üstüne eklemeyeceğiz. Direkt belli bir yüzde yazacağız. Ondan sonra direkt karı bulup geçiş yapacağız. Şimdi demiş ki arkadaşlar hangi sayının yüzde on üçü altmış beştir? Şimdi sayıyı biliyor muyuz? Hayır. Şimdi ne dedim? X çarpı yüzde on üç ne demek? Kesir biçiminden gösterirsek on üç bölü yüz demek. Doğru mu? E şimdi x çarpı on üç bölü yüz eğer altmış beş ise ben buradan denklemi yazar çözerim. Çünkü ne oldu? Hocam sayıyı yazdık. Doğru mu? Sayının yüzde on üçü demek on üç bölü yüzdür. E bununla bunu çarpınca da sonuç altmış beş geliyormuş adamın dediğine göre. E şimdi biz buradan sayıyı bulabilir miyiz? Evet. Şurayı on üçe böldüm bir, burayı on üçe böldüm beş. Şurada ne oldu arkadaşlar? Sol tarafta yukarısı x çarpı birden x. Aşağısı ne oldu? Payda kısmı yüz. E karşıda ne var? beş. E şimdi burada içler dışlar yaparsın. Altında bir gizli bir var dersin. X çarpı birden x gelir. beş çarpı yüzden beş yüz gelir. O zaman cevap ne olur? beş yüz gelir. Bu kadar. Basit zaten ilk soru. Artistlik yapmanın mantığı da yok hocam. Aynen öyle vallahi. Geldim buna. Biraz bak bahsettiysek hani biraz fark ettiyseniz daha doğrusu kesir problemlerine benziyor. Gördünüz mü? İşte kesir problemlerini ayrı bir başlık altında kamp videosu olarak içerik olarak çekmemin sebebi de bu işte. Çünkü yüzde problemlerinde karşımıza geliyor. Hız problemlerinde, bazen sayı problemlerinde de karşımıza geliyor. O sebepten ötürü arkadaşlar. Şimdi hangi sayının bir bölü beşinin bir bölü beşini bulacağız. Sonra yüzde onunu bulacağız ve sonucu ikiymiş. Şimdi sayıyı biliyor muyuz? Hayır, x dedik. X'in bir bölü beşi nedir arkadaşlar? X çarpı bir bölü beş. Şimdi ben böyle yazarak sayının bir bölü beşini buldum mu? Evet. İşte bir bölü beşinin yüzde onu demek. yüzde on neydi? Rasyonel biçimde on bölü yüzdü. O zaman ne oldu? on bölü yüzünü de hesaplamış olduk. E bunun sonucu kaçmış? ikiymiş. Demek ki bunu gidip ikiye eşitleyeceğiz. Doğru mudur arkadaşlar? Bakın burası ne oldu? Sayının, hangi sayının bir bölü beşin? Şuraya kadar olsun. Burası sayının bir bölü beşi. Sayının yüzde onu da nedir? on bölü yüzdür. Kesirli biçimde. E bunun sonucu ikiymiş. ikiye de eşitledik. Buraya kadar umarım anlaşılır olmuştur. E buradan sonra işlem yapacağız hocam. beşe böldüm bir. beşe böldüm iki. Hocam ikiler birbirini götürür mü? Evet. Tertemiz de götürür. Yukarıda x çarpı bir çarpı birden ne oldu? X kaldı. Eşittir x bölü. Aşağıdan oldu yüz çarpı birden yüz gelmiş oldu. E karşıda ne var abi? bir var. E yaparsın içler dışarı. Hocam x yüz değil mi? yüzdür. Tamam. Geçtik bir diğer soru. Üçüncü sorumuz nerede? Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle yapalım. Şöyle bir tık küçültelim. Tamam.
Bakalım. Mavi alasım geldi. yirmi dört sayısının yüzde yirmi beşi ile ile altmış sayısının yüzde beşinin toplamı. Hı. Şimdi yirmi dördün yüzde yirmi beşi ne demek? Hocam yüzde dediği için yirmi beş bölü yüzdür. Aynı. Bununla dedik. Artı koyduk. Tamam mıdır? Ne diyordu? altmış sayısının altmış sayısının yüzde beşi yüzde beşi neydi? beş bölü yüzdü. beş bölü yüz yazdık çarpım olarak. Bu ikisini toplayacağız. Tamam. Şimdi şurası yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. dörtte böldüm bir, yirmi dördü dörde böldüm altı. Ne oldu o zaman şuranın komple sonucu altı artı. Şimdi sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar aslında. beşe böldüm bir, beşe böldüm ne oldu? yirmi. Hocam altmış bölü yirmi zaten otomatikmen üç değil. altı üç de kaç eder? dokuz. E cevap ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Bugün hani gideceğiz ya, video çekmemiz gerekiyor. İnsanlar inanılmaz. İnsanlar inanılmaz. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi yüzde on beşi altmış üç olan sayının yüzde beşi kaçtır? Şimdi sayıyı biliyor muyum? Hayır. X dedim. yüzde on beşi de demekti? Hocam on beş bölü yüz yaz. Yanına çarpım olarak. Tamam yazdım. Kaça eşitmiş? altmış üç. O zaman kaça eşitledim? altmış üçe. altmış üçe eşitledik de. E, altmış üç değildir ya. yüzde on beşi altmış üç olan sayının yüzde beşi kaçtır? Tamam. Yapacak bir şey yok. E, şimdi dedim altmış üçte on beş sadeleşiyor mu? Bu durumda hayır. Şimdi arkadaşlar bakın burada illa hocam soru sadeleşmiyor diye yani yapacak bir şey yok. Şöyle yaparsın maksimum. Hocam dersin ben bunu beşe bölerim üç. beşe bölerim yüz bölü beşten yirmi. Hocam üçe bölerim bir. üçe bölerim yirmi bir sanırsam. Yukarıda x çarpı ne kaldı? Bak yukarıda kalanları söyleyeyim. X kaldı. bir kaldı. O zaman x çarpı birden x. E aşağıda ne kaldı hocam? yirmi. O zaman geldim bölü yirmi yazdım. Yazamadım, özür dilerim. Şöyle bölü yirmi yazdım. Eşittir dedim. Karşıda ne kaldı? Yani sağ tarafta da bir tek yirmi bir kaldı. Gittim bir de yirmi bir yazdım. Yaparım içler dışlarımı. X eşittir. Ne olur arkadaşlar? Zaten gizli bir var ya. Hani x'ten birin çarpımı zaten x. Geldim şöyle çarpalım. yirmi birin iki katı nedir? kırk iki. Yanına bir sıfır koyalım. dört yüz yirmi. Tamam hocam. Şimdi sayıyı bulduk. Bak sonuç bitmedi daha. Diyor ki dört yüz yirminin yüzde beşi kaçtır? O zaman yüzde beşini şöyle direkt bulalım. beş bölü yüz yazmayacak mıyız? Evet hocam. Geldim. Hocam şuradaki sıfırla şuradaki sıfır gitsin. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. Doğru mudur? kırk iki bölü iki de kaç eşittir? yirmi bir. O zaman cevap ne oldu? D seçeneği. Geçtim bir diğer soruya. beş yukarıda sanırsam. Şöyle geçelim. Bu sorun daha var mı üstünde? Maşallah, maşallah, maşallah. Selin ablamız bizi dövdü. Şöyle bakalım. Yukarıda bir e-posta eklentisinde kaydet butonuna basıldığında e, şeklinde dosyanın indirilme süreci görülüyor. Tamam. Başka bir şey var mı? Yukarıdaki şekilde hani şurada görebileceğimiz bir nokta var mı? Yok. Sıkıntı yok o zaman. Şöyle demiş arkadaşlar, iki nokta dört megabayt yüklenmiş. Dosyanın yüzde on ikisi yüklendiğinde iki nokta dört megabaytmış. Ekranda dosyanın yüzde kaçını ve kaç megabaytının indirildiği gösterildiğine göre eklen. Tamam. Sıkıntı yok. Yani şurada arkadaşlar bakın yeni nesilde sadece bu. Adam gitmiş bir sürü şekil koymuş. Yeni nesil demiş. Şunu hesaplayacağız, bitti. Soru. Gördünüz mü? Bazen soru çözerken hani bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Abi soruya baktım. Hocam yukarıda bir bilgi yok. Dikkat etmemize gerek yok. Geç şuraya, geç şurayı, direkt şurayı bul, yap. Tamam. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi biz dosyanın tamamını biliyor muyuz? Hayır, x dedik. Yüzde kaçıymış arkadaşlar? on iki. O zaman x çarpı on iki bölü yüz dedik. E peki bunun büyüklüğü kaçmış? iki nokta dört. iki nokta dört dediğimde arkadaşlar yirmi dört bölü on değil midir? Evet. Burada belki dikkat etmemiz gereken nokta hani megabayt verip gigabayt sorabilirdi. Hayır, ikisi de megabayt. O zaman direkt matematiksel işleme başlayabiliriz. Tamam.
Hocam on ikiye böldüm bir. Hocam on ikiye böldüm iki. Aynı. Hocam ona böldüm bir. Hocam ona böldüm yüz. Tamam. ona böldüm daha doğrusu on. yüzü ona böldük on. Şimdi yukarıda ne kaldı? X çarpı birden x. Doğru mudur? Bölü aşağıda ne kaldı arkadaşlar? Sadece on. Tamamdır hocam. X bölü on eşittir dedim. Karşı zaten iki bölü birden iki. E yaparız içler dışlarımızı. O zaman x eşittir ne gelir? yirmi. yirmi megabaytmış. alta geldim. Adana'yı işaretledim. Geçtim. Geldik şöyle. Hemen bakalım. Şimdi yüzde kırk eksi altmış dört olan, özür dilerim, yüzde kırk eksiği yirmi dört olan sayı kaçtır? Hmm. Şimdi arkadaşlar yüzde kırk eksiği ne demek? Geriye kalan demek ki hani yüzde kırkı gidiyorsa yüzde yüzünden yüzde altmışı kalır. O zaman sayı x çarpı altmış bölü yüz yaparız. Neden? Çünkü sayının demek ki yüzde altmışı kaçmış? yirmi dörtmüş. Bak bu şekilde. O zaman hocam hemen burada bir işlem yaparım. Buradan gider sıfırlar gider. altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. E yukarıda dikkat edersen ne kaldı? bir x bir de bir kaldı. O zaman yukarıya x yazdım. Paydada ne var? on var. Eşittir dedim. Sağ tarafta ne var? dört var. Yaparız içler dışlarımızı. X eşittir dört çarpı ondan kırk gelmiş olur. E sayıyı söylüyor. Ne oldu cevap? kırk. Anladın? Bak buradaki mantık şuydu. Şimdi sayının yüzde kırk eksi yirmi dört. yüzde kırk eksini bulacağım. Önce eksik kısmını bulacağız. Ondan sonra tamamdır. Ne gerek var abi? yüzde yüzü vardı sayının. yüzde kırkı gittiyse geriye ne kalır? yüzde altmışı. Demek ki sayı biliyor muyuz? Hayır. X. X'in yüzde altmışı kaçmış? yirmi dörtmüş. E bunu da kesirli bir denkleme döktüm. Ondan sonra soruyu çözdük. Tamam. Öyle artistik yapıyoruz da bakalım, bakalım cevaba doğru mu? altı Diyarbakır yanlışmış. Şaka şaka doğru. Tamam. Geldim arkadaşlar. Şimdi A sayısının yüzde yirmisi B'dir. O zaman hocam A sayısına A çarpı yüzde yirmisi nedir? yirmi bölü yüz eşittir. Kaça? B'ye. Doğru mudur? Evet. E şimdi bunu nasıl yapabilirsiniz? Şöyle yapabilirsiniz. Direkt şuradan da yola gidebilirsiniz arkadaşlar. Ya da zaten yukarıda A var. B gördüğünüz yere de şuradaki yeşil olan, yani B gördüğünüz yere de şunu yazarsınız. Sadeleştirme yapıp gidebilirsiniz. Tamam. Hangisini yapalım biliyor musunuz? Dediğimi, ikinci dediğimi yapalım. Şimdi yukarıda zaten A var. Doğru mu? B dediğim ifadede bakın eşitlik olduğu için neye eşit? A çarpı yirmi bölü yüze eşit değil mi? Evet hocam. Doğru mu? Şimdi zaten şuradaki A'lar birbirini götürdü. Burada bir kaldı. Burada bir kaldı. Eşittir dedim. Yukarıda zaten bir vardı. Doğru mudur? Şuraya da gösterelim. bir çarpı yirmi bölü yüz zaten ne gelecek? yirmi bölü yüz. Hatta onu sadeleştirelim. yirmiye böldüm bir. yirmiye böldüm beş mi? O zaman ne oldu? bir bölü beş kaldı aşağıda. Tamam. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar şunu şöyle bir hemen bir bire çekelim. Şurada büyük bir kesir çizgimiz var. Ne yapıyorduk bu gibi durumlarda? Birinci ifademiz neydi? bir. Bunu aynen yazıyorduk. biri aynen yazdım. Çarpı. İkinci ifademiz yani bir bölü beşi ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. O da nedir? beş bölü bir. E bunun sonucu nedir? beş. Yani cevap ne oldu? D seçeneği. Geçtim. Şimdi bu soruya gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapalım? Eşitliğine göre A sayısı B sayısının yüzde kaçı? Hmm. Şimdi bunlarda öncelikle A sayısına ve B sayısına bir değer verebiliriz. Belki. Ya da farklı bir şekilde çözebilir miyiz? Şöyle çaktırmadan da cevabına bakayım. Oo, hemen cevabına da baktım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? A sayısı B'nin yüzde kaçı ya? Şöyle diyebiliriz bakın.
İşte A'ya örnek veriyorum dört K dersin. E, B'ye de kaç dersin? beş K dersin. Ne olur? beş çarpı dörtten yirmi K bura, yirmi K bura eşitlik olur. Ama buna gerek var mı? Yok. Neden biliyor musun? Şimdi A sayısı B'nin yüzde kaçıdır diyor ya arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. A'yı yalnız bırakalım. Her tarafı A'yı yalnız bırakmak için kaça böldüm? beşe. Doğru mudur? Evet. O zaman A dediğimiz ifade eşittir. Neye? dört bölü beş çarpı B'ye. Tamam mıdır? Hı. Şimdi bakın burada arkadaşlar matematik nasıl diyeyim? Ee, biraz görme işi. Tamam mı? Şimdi şunu tekrar kalem boyutunu yükseltelim. Şimdi ben şunu şöyle yazsam bak. Kardeşlerim dikkatli. B çarpı, güzel bari güzel yazalım. O kadar artistik yaptık. B çarpı dört bölü beş eşittir A desem. Devam ediyorum bak. Yüzde dedi ya. Yüzde dediyse paydanı hemen yüze genişlet. yirmi beşi neyle çarparsak yüz olur? yirmi. Doğru mu? Evet, şimdi B'ye karıştık mı? Hayır. B eş B çarpı. Şunları çarpalım. yirmi çarpı dörtten seksen bölü bölü yüz mü oldu? Evet. Eşittir neye? Hocam eşittir A'ya. Doğru mu? Hı. Şimdi bir tık daha devam edeceğim. Görelim diye. B'yi yazdım. B çarpı. Şu seksen bölü yüz ifadesini arkadaşlar. Ben şöyle yazsam olmaz mı? Yüzde biçimde yüzde seksen desem olur. Doğru mu? Eşittir A mı? E şimdi şöyle düşünün. Örnek veriyorum. Mesela ne dedik? yirmi dört sayısının yüzde altmışı kaçtır? Ne yapıyordun? altmış bölü yüz mü yapıyordun? Niye altmış bölü yüz yaptın? Hocam yirmi dört sayısının yüzde altmışını sordum. Buradakini uyarla. B'nin B çarpı seksen bölü yüz. İfadenin Türkçe biçimi ne? B'nin yüzde sekseni değil mi? E ne olmuş? B'nin yüzde sekseni A'ya eşitmiş. O zaman A sayısı B'nin yüzde kaçıdır? yüzde seksenidir. Anladın mı? Anlamadıysan bir geri sar, durdur, anlamaya çalış dediğimi. Onu zaten anlarsan yüzde problemleri emin ol senin için çok basit bir hale gelecektir güzel kardeşim. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar ve beni dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Onun dışında e, bol bol çalışmayı unutmayınız arkadaşlar. Kitap okumayı da tavsiye ediyorum sizlere. Kitap okumayı da ihmal etmeyiniz. Günlük beş sayfa, bir sayfa, on sayfa hiç fark etmez. Ama okuyunuz. E, onun dışında da bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.